Bize bazı sözler verdi. O sözlerin şu anda tutulmadığını hepimiz görüyoruz. Bu sefer e, bu sözlere yani inanmayacağız. Bize yap, yapacağım deyip de yani bir şey imzalamadığı sürece ya da kesin bir şey söylemediği sürece bu sefer susmayacağız, durmayacağız. Geçen sefer Feride öldüğünde sustuğumuz için şu an Bahar'ı kaybettik. Bir arkadaşımızı daha kaybettik.
Yarın da biz buraya toplansak, öbür günde bir hafta boyunca biz buraya toplansak rektör aynı şeyleri söyleyecek. Eğer biz buraya gelmezsek hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar. Bizim tek çözümümüz buraya girmektir.
Feride'yi de böyle unutturdular.
Arkadaşlar bir hafta içerisinde rektör şunun sözünü verebiliyor mu? Bir hafta içerisinde kimin ölmeyeceğini, kimin tecavüze tacize uğramayacağını garantisini bize veriyor mu?
Arkadaşlar,
Hamileye yürüyün, gelin beraber girelim hamileye.
Önce önce buraya. İstifa! Rektör! İstifa! Rektör! İstifa! Rektör! İstifa!
<laughs>
Arkadaşlar, rektör hem üniversitenin sorunlarını gidermeyerek hem de öğrencilerine karşı polis getirtiyor. Biz burada bekleyiz.
Öldü. Rektör o zaman öğrencilere yol yapacağını, sorunları çözeceğini sözünü verdi. Ancak hiçbirini tutmadı. Biz de polis gidene kadar ve rektör açıklama yapana kadar buradayız.
Tamam.
Demek ki can güvenliğimiz yok burada.
Senin değil, benim yok kardeşim. Şu anda benim yok. Senin değil.
Hocam kimse size zarar vermez. Özür dileriz yani sadece taleplerimizi. Talepleri bizden özür dileyecek hocam.
Bize şerefsiz
Ne diyecek?
Bizden özür dileyecek.
Ne, ne dedi sana?
Bakın ettiği hakaretlerden ötürü özür dileyecek.
Kime hakaret etti?
Hocam
Yapamadığı yarım bıraktığı görevler Hakaret etti.
İnternet videolarda da var.
Kimseye şerefsiz demedim.
Hocam yapmayın ya.
Ben de oradaydım.
Hocam yapmayın ya. Bırakın.
Hiç öyle bir şey. Allah cezanızı versin dedi.